Tentsile Stingray. Böcekler, yılanlar ve diğer tüm vahşi hayvanlardan uzak, korunaklı bir kamp mı yapmak istiyorsunuz? O zaman Tentsile Stingray tam da size göre. Tentsile Stingray'in piyasada hazır halde bulunan 4 farklı modeli mevcut. Bu farklı modellerin fiyatları ise 350 dolardan başlamak üzere 1000 dolara kadar değişkenlik gösterebiliyor. Üretici firmaya göre ise bu çadırın içine 2 veya 3 kişi rahatlıkla sığabilir. Böylelikle ailenizin üyelerinin sayısı kadar çadırınızda kolaylıkla yer açabilirsiniz. Kurulumu oldukça basittir. İhtiyacınız olan tek şey ise 3 tane ağaç ya da yine 3 tane arabadır. Hiç bulamazsanız büyük kayalarda işinizi görebilir. Üst kısımda bulunan çatı benzeri yapıyı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz çıkarabilir, isterseniz de bu çatı görevi gören yapının sizi yağmur sularından korumasına izin verebilirsiniz. Hava durumunun kötü olmadığı kuru günlerde ise yer hizasına getirerek yaşam alanınızı arttırabilirsiniz. Tentsile Stingray'in sahip olduğu delikli doku sayesinde böcekler ve rüzgarlardan korunurken aynı zamanda gece konaklamalarında yıldızları seyretmenin keyfini yaşayabilirsiniz. Crua Klanı. The Crua Clan çadırının üreticisi olan Crua Outdoors firmasının üreticileri, çadır almak isteyen insanların her zaman ihtiyaç ve gereksinimlerini karşılayacak türden çadır modellerini tercih ettiğini belirtiyor. The Crua Clan tam olarak 11 tane çadırın birleşmesinden oluşuyor. Her bir çadırsa ayrı ayrı en az 2 olmak üzere 6 insana rahatlıkla ev sahipliği yapıyor. Bu çadırın fiyatları ise birbirleriyle kıyaslandığında 200 ila 2000 dolar arasında değişkenlik gösterebiliyor. Genel konuşmak gerekirse The Crua Clan'in tasarımında modüler sistem kullanımı baz alınmış. Her bir çadır bu sistemde birbirine bağlı olarak bulunuyor. Böylelikle ortaya 25 metrekarelik bir yaşam alanı çıkıyor. The Crua Clan transparan bir materyal ve polyester kullanılarak üretilmiş. Ayrıca dış kaplaması da su geçirmezlik özelliğine sahip. The Crua Clan bir bütün olarak yangına dayanıklı malzemelerden üretilmiş. Bunlara ek olarak çadır ısı yalıtımı yapabiliyor ve asla ses geçirmiyor. Ağırlık açısından bakıldığında oldukça hafif bir tasarıma sahip. Bu sebeple kurulumu ve bir yerden başka bir yere taşınması da gayet kolay bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Ohnena. Bu çadır tam olarak müzik festivallerinde keyifli vakit geçirmeye bayılan insanlar için tasarlanmış. Bu tarz festivallerde kamp yapmakla ilgili en büyük sıkıntı ise erkenden doğan güneş ve hızlı artan hava sıcaklığı. Ancak tam da burada devreye giren Ohnena isimli bu çadır tüm bu sorunların üstesinden kolaylıkla geliyor. Ohnena tamamen ısıyı ve ışığı yansıtan materyaller kullanılarak üretilmiş bir çadır. Böylelikle çadır gece boyu karanlık ve serin bir ortamda uyku çekmenize olanak sağlıyor.
Üreticilerin belirttiğine göre herhangi bir çadırı göz önüne alırsak hava sıcaklığı dışarıda 25 dereceyken çadırın içerisine girildiğinde bu havanın 40 derece sıcaklığı bile aştığını söylemek mümkün. Ohnena'da ise durum biraz daha farklı. Hava sıcaklığı ne kadar artarsa artsın iç ortamın sıcaklığı asla 27 dereceyi aşmıyor. Sahip olduğu iki penceresi sayesinde de içerideki hava akımına katkıda bulunuyor. Küçük eşyalarınızı muhafaza etmeniz içinse iç tasarımda küçük cepler mevcut. Köpükten çadır. Bu çadır alışılmışın dışındaki etkileyici ve farklı görüntüsüyle kesinlikle diğer piyasa çadırlarından ayrılıyor. Çadırın yüzeyi tamamen transparan bir materyal kullanılarak üretilmiş. Böylelikle konforlu bir şekilde dinlenirken aynı zamanda muhteşem doğa manzarasının tadını çıkarabiliyorsunuz. Alıcının isteğine bağlı olarak çadırın çapı değiştirilebiliyor. Yani standart bir ölçüsü yok. Dileyen alıcılar çadırın çapını 4,5 hatta 6 metreye kadar genişletebiliyorlar. Bu ilginç çadırın dış kaplaması tamamen suya ve yangına dayanıklı bir malzemeden üretilmiş. Çok başarılı bir ısı yalıtımına sahip. Bu yüzden çadır içerisinde her zaman ortalama sıcaklıkta ve seviyede bir hava bulunuyor. Eğer kullanıcı isterse üretici firmanın belirttiğine göre ışıklandırma ve ısıtma sistemleri gibi eklemeler de yapabiliyor. Kendi kendini onaran çadır. Şu anda görüyor olduğunuz NanoCure Tent gerçekten de eşsiz bir çadır. NanoCure Tent'in eşsiz tasarımı sayesinde çadırın üzerinde açılan delikleri yok etmek sadece saniyeler sürer. Dünya üzerinde bu türde yani yırtılmaz naylon kullanılarak üretilmiş ilk çadır olma özelliğini taşır. Çadır genel olarak oldukça hafif olmasının yanı sıra su geçirmezlik özelliğine de sahiptir. Tamamen dayanıklı materyaller kullanılarak tasarlanmış ve üretilmiştir. Çadırınızın üzerinde oluşmuş herhangi bir deliği yok etmek için parmağınızı deliğin üzerinde bir süre gezdirmeniz yeterlidir. Bu süreçte sürtünmenin ortaya çıkardığı ısıyla birlikte çadırın dış kaplamasında bulunan özel materyaller de devreye girer. Bu şekilde çadırınızın kusurlarını kolaylıkla yok edebilirsiniz. Ancak NanoCure Tent'in üreticisi sadece bu çadırda oluşmuş küçük hasarları yok edebileceğiniz üzerinde özellikle durmaktadır. Çünkü daha önce yapılan testlerde büyük bıçak ve makasla açılan derin kesiklerin sürtünme ısısıyla tamir edilemediği kesinleşmiştir. NanoCure Tent 4 kişiye kolaylıkla ev sahipliği yapabilir. Çadır üzerinde ayrıca su geçirmezlik özelliğine ek olarak bir de hava geçirgen pencereler bulunur. Herhangi bir seyahatinizde bu çadırı kolaylıkla ve hızlıca kurabilirsiniz. Tüm kurulum süresi en fazla 3 dakikanızı alır. iCamper SkyCamp. Şu an görüyor olduğunuz bu çadırın kurulumu tam olarak 60 saniyede tamamlanabiliyor. iCamper SkyCamp toplamda 4 kişiye ev sahipliği yapacak yeterli alana sahip. Özel tasarım eşsiz kılıfı sayesinde bu çadırı aracınızın tepesinde kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Hatta iCamper SkyCamp, yerdeki böceklerle haşır neşir olmaktan pek hoşlanmıyorsanız aracın tepesinde konaklama yapabilmenize olanak sağlıyor. Üretici firma bu çadırın farklı materyal bitişli iki ayrı modelinin de olduğunu belirtiyor. İlk model sıcak havalarda kamp yapmak isteyen kullanıcılar için, ikinci modelse kullanıcıları kış mevsiminde ortaya çıkan dondurucu hava değerlerinden korumak için tasarlanmış.
iCamper Sky Camp'in içine en büyük boydan yatağınızı bile sığdırabilirsiniz. Bu çadırın iç tasarımı iki yetişkinin kolayca sığabileceği şekilde tasarlanmış. Dilerseniz eşiniz de, dilerseniz de çocuklarınız burada rahatça konaklayabilir. Şunu söylemekte de fayda var ki bu çadır her modelden araca kolaylıkla kurulabiliyor. Cave Tent. Cave Tent ilk başta sadece basit ve 2,5 kilogram ağırlığında bir uyku tulumuna benziyor. Ama aslında çok kullanışlı ve rahat bir çadır. Tek yapmanız gerekense Cave Tent'in içerisine hava pompalamak. High Planet firmasının ürettiği bu çadırın içerisinde 2 veya 3 kişi oldukça rahat ve konforlu bir şekilde konaklayabilir. Kurulumu o kadar basit ki çadırın tamamen kurulumu en fazla 60 saniye sürüyor. Kurulum için ihtiyacınız olan tek şey ise bir pompa ve bu pompa ile çadıra hava pompalamak. Bundan başka herhangi bir kurulum bilgisine sahip olmanız gerekmiyor. Bu sebeple kampçılığa yeni başlayan kişiler için Cave Tent gerçekten de harika bir seçim. Hava ile dolu destek kısımları ise iki parçadan oluşuyor. Eğer birisi zarar görür ve patlarsa ikinci destek devreye giriyor ve çadırınızı ayakta tutuyor. Havada duran çadır. Modern çadırların eski modellere kıyasla pek çok farklı, alışılmışın dışında ve arttırılabilir özelliği bulunuyor. Mesela bu çadır hamak olarak kullanılabiliyor. Ayrıca bu hamak sizlere sivrisineklerden kesin olarak bir kurtuluş vaat ediyor. Üstelik dilerseniz havanın kötü olduğu yağmurlu günlerde çadırınızı bir yağmurluk olarak da üstünüze giyebilirsiniz. Flying Tent hem havada hem de karada kullanım kolaylığı sağlar. Bunların yanı sıra çadır ağaçlara ve arabalara kolaylıkla sabitlenebilir. Üreticilerin belirttiğine göre ise bu ilginç çadırın kurulumu tam olarak 7 saniye sürüyor ve kurulumu o kadar basit ki tek bir kişi herhangi bir yardım almadan ve alet kullanmadan kolaylıkla kurabilir. Pek çok özelliği bulunan bu çadırın üretilmiş olduğu malzeme ise oldukça kaliteli ve sağlam bir materyal. Bu çadırı üretebilmek ve geliştirebilmek için tasarımcılar 2 yıl boyunca hiç durmadan çalışmalar yapmışlar. Flying Tent tamamen kompakt tasarım boyutlarına sahip bir çadır. Böylelikle uzun soluklu yolculuklarınızda bu çadır kötü hava koşullarında bile size huzurlu bir yaşam ortamı sağlayarak en iyi yardımcınız olabilir. Kamp küpü. Bu küçük kamp kabinleri tam teşekküllü taşınabilir ev gibi olduklarından doğal hayat kampçılığına gerçekten de farklı bir soluk getiriyorlar. Easy Up firmasının üretimini üstlendiği bu çadır ailenizle yapacağınız kamplar için mükemmel ve ideal bir seçim. Bu çadırın en güzel özelliklerinden birisi ise çok geniş bir girişe sahip olması. Böylelikle içeriye taşımak istediğiniz eşyalarınızı eğilmeden ve yorulmadan içeri taşıyabilirsiniz. Girişin genişliğini belirtmek istersek aynı anda birkaç insanın girip çıkabileceğinden bahsedebiliriz. Çadırın iç yüzeyinde yer tasarrufu sağlamak ve eşyalarınızı saklamak amacıyla yerleştirilmiş cepler bulunuyor. Camping küp tasarımında 3 de pencere mevcut. Bu sayede çadır içerisindeki hava sirkülasyonu kesilmez. Çadırın toplam ağırlığı ise sadece 8 kilogramdır. Kalabalık bir aileniz varsa üretici firmanın piyasaya sürdüğü diğer modellere de göz atabilir ve yaşam alanınızı dilediğiniz gibi genişletebilirsiniz.
Quechua Arpines Family. İşte karşınızda ailenizle birlikte çıktığınız seyahatlerde en büyük yardımcınız olacak ideal bir çadır. Quechua Arpines Family 5.2 içerisinde 5 kişiyi kolayca barındıracak büyüklükte bir alana sahip. Çadır farklı ebatlarda iki farklı bölmeden oluşuyor. Bir bölmede 2 kişi ve diğer bölmede 3 kişi olmak üzere iki bölmede de kolaylıkla konaklama yapılabilir. Şunu da söylemekte fayda var ki çadır kullanıcılarına 5 metrekarelik bir yaşam alanı sağlar. Giriş kısmında ise doğal ortamda çok fazla bulunan sivrisineklere önlem olarak bir sineklik bulunur. Çadırın 2 adet penceresi ve bu pencerelere ek olarak çadırın yan kısımlarında küçük eşyalarınızı muhafaza edebilmenize yarayan cepleri de mevcut. Quechua Arpines Family 5.2 güneş ışınlarını geçirmiyor, tamamen suya dayanıklı ve üstelik saatte 50 km hıza ulaşabilen rüzgarlara bile direnebiliyor. Bu çadırın toplam ağırlığı ise tam olarak 16 kilogram.